Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Al. Bu da Bartu.
Yani kanal sahibi ben olduğuma göre.
<laughs> Evet, sen senin başlatman gerekiyor.
Hepinize yeniden merhaba. Abarttın mı?
Abarttın.
Ne vuruyorsun lan?
Şimdi bugün hayatta kalmaca oyn oynayacağız. Siz de oynayabilirsiniz kardeşlerinizle birlikte. Ama alet alırken balta sakın almayın. Çünkü biz alırken e, Bartu elini kesmişti.
Evet.
O yüzden kardeşlerinizin bir de sizin canı acıyabilir. O yüzden balta almayın. Biz de o baltayı zaten bir daha kullanmayacağız gibi duruyor.
<laughs> Ama dur ya. Neyse biz videoya geçelim.
Aynen. Biz şimdi biraz bir şeyler bulacağız. Sizi birazcık bekleteceğiz.
Dur ekran. Lan ekran bulanık oldu. Heh, kendine geldi.
Sizi biraz bekleteceğiz. Hadi koy.
Siz de o sırada ha, şurada durun. Sizi şuraya koyalım. Heh.
Ben şuraya gidiyorum.
Ha, arı var lan. Bunlar güzel. Geldim arkadaşlar. Topladığım eşyaları şuraya koyayım. Kanka ben örtü yaparız diye ben örtü yaparız diye böyle ot topladım.
Geliyor. Ben de onları sabitlemek için dal topladım. Ateş falan yapmak için ama öyle bir şey yapmayız zaten. Çünkü burası site olduğu için yasak olabilir. Siz de meyve bahçesine gelip oynayabilirsiniz.
Evet.
Bir de Minecraft oynamayı öneririm. Oynayamazsanız Minecraft'tan e, daha çok şey yapabilirsiniz.
Evet.
Oraya da zaten yeni güncellemeler geliyor. Onda da siz kullanabilirsiniz. Çok
bir on dokuz bir on dokuzda ateş böcekleri falan gelecek. Ee,
egzotik kurbağalar falan gelecek.
o yani zaten geldiler.
Hı hı.
Ama onun için ayarlamam lazım.
Evet.
Siz bence indirip oynayın. Oynamanızı tavsiye ederim. Oynayan oynayanlar da
Aynen. Ama şu anda e, hemen almanızı öneririm. Çünkü dolar arttığı için paralar paralı oyun olduğu için parası daha çok artıyor. O yüzden hemen almanızı öneririm.
Lan bir şey diyeceğim. Biz cennete mi geldik oğlum?
Aynen.
Çiçeklere bak. Bunların hepsi bir tane çiçek.
Onları zaten biliyorlar.
Tam göremiyorlar ki, baksana bulanık.
Aa doğru. Özür dileriz.
Burada
Ama e, siz e,
gördüğünüz gibi ağaçların falan da çiçekler var.
sizde bulanık gözükmüyorsa sıkıntı yoktur. Çünkü biz çekerken bulanık gözüküyor. Silmeyi unuttu beyefendi. O yüzden. Ekranı silmeseydi kamerayı silseydim bari.
Dur.
Şimdi sen
Kayıyor lan! Allah gideyim gideyim gideyim.
koş koş koş. Ee, Bartu biraz e, kafası çalışmadığı için bazen gidebiliyor.
Sen, ya sen senin beynin var da.
Senin de az var. Sus.
Lan küfür etme lan. Hakaret ediyor bir de.
Sen ne diyorsun? Kes.
Kim bakıyor lan ona? Adam bakıyor. Aa burada taş var.
Ben sanki bir milyon tane taş çıkıyor.
Heh, üç tane taş var. Bunlar şey.
Taş gidiyor. Neyse ben. Arkadaşlar ben şimdi biraz kamerayı alayım. Sen bir şeyler bul. Ben o sırada kamerayla yerleri göstereyim.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Şimdi Bartu.
Sen etrafı tarı kanka.
Tamam. Şimdi Bartu'ya kışkırtma yapıp ona çiçek saldırısı yapacağım. Tamam mı? Herkes. Arkadaşlar. Aldım çiçek. Topraklı çiçek aldım. Bartu, bir bana bakar mısın? Çiçek saldırısı. <laughs>